Buyurun efendim. Demiş ki eğreti düğüm. Yani kolay çözülebilecek basit düğüm.
İlmek.
Ne diyeceksiniz?
İlmek.
İlmek. Alıştık mı hocam? Vallahi alıştık. Tamam. İşte 5 harflilerin de sonuncusu. 4'ü gitti, 10'u kaldı. Bir bakalım nasıl bir soruymuş bu. Parantezin diğer adını soruyorum size Samet Bey. Gelin bir harf alalım mı?
Alalım.
Çünkü çok kullanılmıyor bu 5 harfli kelime ama çıkartırsınız siz bunu.
Ayraç değil.
Nedir nedir?
Ayraç.
Olabilir mi? Neden olmasın? 1600 şimdiden ilk 6 harfli cevapla birlikte zannediyorum ki 2200. Çünkü burada da harf alacağınızı düşünmüyorum. Açıkça söyleyeyim. Arkadaşlarımla soruya dair efendim fikir alışverişinde bulunduk. Bu bir çocuk oyunu.
Tamam.
Ama öğrendim ki herhalde nesilden nesile, yerden yere değişiyor. Biz bunu 9 kareli oynardık. 8 kareli oynayan da varmış. O yüzden şöyle sorduk. 8 veya 9 karenin belirlenen şekilde geçilmesine dayanan bir çocuk oyunu.
Seksek.
Olabilir mi? Oldu bitti. Şimdi biraz daha zoru var sırada. Artık çok yaygın kullanılıyor mu? Karşımıza çıkar. Unutulmuş bir kelime değildir. Ama kabul etmek lazım ki bu Arapça kökenli kelime biraz naftalin kokuyor Samet Bey. Bir bakın ne olur. Hemen de harfe tutunmayalım. Anlaşılmaz, karışık, karmaşık, çapraşık. Bu anlamlara gelen Arapça kökenli bir sözcük istiyorum sizden. Nasıl bir durum? Karışık, anlaşılmaz bir durum. Belirsiz bir durum, çapraşık bir durum. Bir harf alalım.
Bir harf alalım.
Çünkü çok kolay bir kelime değil. Bakın bir yumuşak G çıktı.
Muğlak.
Bam! Biraz daha uğraştırır diye düşünüyordum ben. Başka birine denk gelseydi de en azından bir harf daha aldırırdı. Hele hele bu kadar kısa sürede işin içerisinden sıyrılamazdı. Tebrik ederim hocam. Tebrik ederim. Bakın 2 dakika 31 saniyeniz var halen. 1,5 dakikada neredeyse soruların yarısını bitirdiniz. Daha doğrusu şununla birlikte tam ortasında olacağız. Erkek giyimi. Aslında kadın giyiminde de yer alan bir kelime de daha çok erkek giyimi. Bir bakalım. Efendim ön parçaları birbirinin üzerine gelen çok düğmeli ceket veya yelek. Onun bir batı kökenli adı vardı.
Pruvaze.
Neydi o?
Pruvaze.
Kruvaze. Samet Bey aldı başını gidiyor. Şöyle bir bakayım, rakiplerin gözleri bir açıldı. Bir çeneler yukarıya kalktı, öyle izlemeye başladılar sizi. Buyurun buyurun efendim, daha da kaldıralım o çeneleri. Yeni sorunuz. Herhangi bir özelliği olmayan, alelade.
Sıradan.
İşte o kadar.
Bir tek 8 harfli cevapların ikincisinde bir çalgı var, bir müzik aleti. Biraz ondan ürküyorum. Onun dışındakiler akar gider Samet Bey. O kadar eminim hem sizden hem kendimden. Mesela bu. İki kelimeden oluşan bir cevap. Harf almayın, ne olur üzmeyin beni. Soru gayet açıktır. Takım çalışmalarında ekip elemanlarının sorumluluk ve yükümlülükleri paylaşması. Ne yapıyoruz?
İş bölümü.
Ne yapıyoruz? İş bölümü. Pek güzel. Bundan biraz ürküyorum işte. Muhtemelen çocuklarınızı almışsınızdır hediye olarak. Belki torun var mı?
Torun var.
Var. Belki toruna da almışsınızdır hediye olarak da. İsmi çok yaygın kullanılmıyor efendim. Dur bir bakalım. Üzerinde tuşları olan üflemeli bir çalgı bu.
Armonika.
Armonika değil. Değil. Üzerinde bu tuşları olan ama çok benzer.
Melodika.
Hocam hiç harf almadan mı? Vallahi bravo. İnim inim inletirdi. Çok güzel atlattınız. Geriye kaldı 4 tane sorum. 2 dakikaya yakın süreniz var. 1 dakika 51 saniye var. Bu gidişat 9500 puana, 9400'e sakın ne olursunuz hiç yüz vermeyin. Siz harf almadan bunların hepsini bilirsiniz. Kendinize süre tanıyın ne olur. O süreniz de var. Buyurun. Şimdi Türkçesini istiyoruz. Fabrika sözcüğünün. İki kelimeden oluşuyor. Birleşiyor, fabrika anlamına geliyor efendim. Fabrikada ne yapılır onu düşünün. İkinci kelime zaten arkasından gelir.
İş atölyesi değil.
Yine böyle çok yaygın kullanılan bir kelime değil bu. Ama fabrikanın Türkçesi dediğimizde olsa olsa ne olur deyip de ulaşabileceğimiz bir kelime. Tekrar ediyorum, bir birleşik kelime, iki kelime yan yana gelip oluşturmuş bunu. Mesela terzihane, Türkçesi nedir efendim?
Bir harf alayım.
Hadi bir harf alalım, rahatlayalım. Süremiz var, unutmayalım. Ü ile baş.
Üretim evi.
Nedir?
Üretim evi.
Pratik zekanıza kurban.